Team match, let's go. Başladı. Haydi uşaklar, size güveniyorum. Hayda, Beyt'in yine krallık yapıyor Beyt. Bak bak bak. Abi maçı alırsınız inşallah. İnşallah canım benim. Haydi. P M G Immortal, o da perişan ediyor. Oğlum madem şey söyleseydiniz biz de şey yapardık ya. Beytine bak, perişan ediyor. Adamsın Q yedi. Lan oğlum ödüm patlattın. Ay bizimkiler de ona geçmiş. Neyse tamam, bir, bir sonraki maçı şey yaparız ya. Lan nasıl oynuyor bak bak vicdansız. Ah! Vay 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 vay. Kaç lan kaç. Çok iyisin. Oğlum Beyt'in bak, Beyt'in burada. Aho. Çok iyi vurdu be. Hadi bakalım yavaş yavaş yüz yirmi yaparız bu akşam. Aleykümselam Sevkiyat, hoş geldin. Oğlum adamlar K N T'yi var ya adı gibi kullanıyor ha. Hele bu Beyt'in var ya. Ama Beyt'in yani çok yiyorsun be Beyt'in be. Oh. Charlie o bomba var lan. Lan bomba var lan. Beyt'in onu vursaydın çok iyi olurdu biliyor musun? Ama bir vuracak. Vuramadı. Aha bir abone daha. Bir abone daha. sekiz bin. Çok iyisin. Ay neler yaptım lan ben orada. Ay dedim ha bak. Tövbe estağfurullah. Kendime biraz saygım şey yapıyor ya. Aç aç oğlum. Oo Sarı Hanım hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz bugün? Lan mermi bitti. Lan oğlum adamlar vuruyor reis. Yine mi aldınız oğlum? Bunlar nasıl bir yamyam çıktı? Herkes her şeyi alıyorlar ya. Ah! Kimin bombası lan o? Lan! Ben indir canını, indir canını. Oğlum hangi birine vuracağımı şaşırdım.
Teşekkür ederim sana Sara Hanım.
I need a weapon.
Bu böyle çok resmiyet konuşuyor ama konu konuştum. Aa, ben konuşamıyorum ha. Bir başka hayale.
Doesn't have a lot of time left.
Great, yara par ve win. Şaka mı lan bu diyor.
Cover me!
Aynı devam ki. Şu anlık devam ki. Tak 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 tak. Tamam. Video bitti. Diğer videoya geçiyoruz. Oğlum peruk gibi mi duruyor? Oğlum kendi saçım kendi, daha ne? Böyle kel olur muyum sence? Murat, Cemil bir bilen. Bir bilen. Sadece M yirmi dört. Onda da kar var. I am okay. Video başlamıştır ha. Hadi bakalım. Bira bismillah. Yapıştırın uşaklar. Lan bomba nereden geldi? Beytin yine burada galiba. Haydi. Oğlum. Lan bombalar patlıyor sürekli. Oğlum uşağı tekte mi öldürüyor? Aa. Bak onun yine silahı yok. Kim o? <laughs> Oğlum çık lan. Hayda. Beytin yine hileyi açmış. Ölmüyor tekte. Amca bugün ne kadar yayın olacak? on bir buçuk yine standart rutin. Oğlum o köşeye çıkanı vurmayın lan. Kırmızı şortlular. Haydi. Lan. Haydi. Mermi bitti be. Bak mermi bitince ha böyle yaparsın, kaçarsın, kaçamazsan ölürsün. Haydi lan nasıl vuramadık onu be. Bak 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 bak. Ay! Kafası gitti uşağın be. Çok iyisin uşak. Şarjım mı bitti? Şarj mı? Oy, yok ediş. Bir yok ediş daha oradan. Uşaklar sakin olun lan biraz.
Killing spree for the blue team!
Aa, bomba var. Bomba var. Oğlum bombayı niye kıçımıza kadar atıyorsunuz?
Blue team is in the lead.
Kim dedi? Ne dedi?
Fire! Reloading!
Daha ne yapayım? Zıplayıp smaç basıyorum. Daha bak hele bas.
Lan şuraya biri kaçtıydı. Ah. Oy. Şarj çarpı şarj okey. Olsun oğlum, ben de ufakken öyle dedim. O yüzden sorun yok. Ya sinirlendirmedikçeleri sürece travesti yani. Haydi onu vuraydım. Lan. Oğlum o ne lan? Kaç kişi bekliyor orada? Ah. Mermi bitti, mermi bitti. Lan oğlum. Çok kişiler orada. Kaç kaç. Ah be Sara. Gönül isterdi ki o tavayı atanın tavayı götüne sokacağım sonunda.
Reloading! The blue team is heading to a perfect win.
Nasıl konuşuyorum oğlum, deden izliyor beni ya.
Great. You're about to win.
Killing spree for the blue team!
Lan atladı. Ah. Uşak. Ne diyor lan? Vur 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 vur. Şu vur beni vur. Lan vursana. He tamam, kimmiş o? Katar değil ya. Ronaldo, Ronaldo mu lan acaba? Öğrenemedik de. Ne bileyim lan.
Blue team victory.
Çok güzel konuştun da oraya ben şimdi nasıl sansür koyacağım? Neyse o şekilde atayım. Kimse zaten videonun sonuna kadar izlemiyor. Sara bu beni üzdü biliyor musun? Yarın iş var ya. Hem de çok kötü iş var. Yiğit Allah cezanı vermesin. Elim ayağım titredi. O nasıl bir vuruş lan? on yedi tane ne yaptın sen gülüm? üç tane asist. Punish on numara çalmış. Yok.